Yavaş. Hemen oradan yardım et. Yardım edin. Hemen sağdan.
Uzat mikrofonu. Ben tutacağım abi, problem yok.
Ee, şimdi yukarıdan e, İnegöl'den Bursa'ya doğru gidiyordum ben. Ee, şehir hastanesine gidiyordum hasta götürmeye diye çıktık İnegöl'den. Şu yukarıki virajı döndüğümde yukarıda dört beş arabanın kaza yaptığını gördüm. Yavaşlamaya çalıştım ama yerin kaygan olmasından dolayı tahminimce yerde mazot benzin dökülmüş. Şurada duran mavi gri Isuzu'yla Megane'ın arasından mecbur geçmek zorunda kaldım yani.
Aha.
Başka yapacak hiçbir şeyim yoktu.
Neler yaşadınız, ne düşündünüz o anda peki?
O an için emniyet kemerim Allah'a şükürler olsun takılıydı. Hastamızın da takılıydı. Arkadakilere sıkı tutunup bir yerlere sarılmalarını söyledim. Yani anlatılmaz aslında ama yaşanması lazım derler ya. Allah sen yardım et diyerekten yani hiç hızımızı yavaşlatamadan, elimizde olmadan direkt e, tabiri caizse bodozlama dediğimiz şekilde arabaların ortasına daldık.
Kaç yaralı vardı sayabildiniz mi?
Vallahi biz o an için şimdi bir şey yapamadım ama benim kendi arabamda iki tane ufak tefek yaralılar. Biz onların derdine düştük. O ara ambulanslar, polisler zaten hemen üç beş dakika geçmeden hepsi geldiler. E, tahminimce bir altı yedi kişi vardır herhalde ufak yaralılar.
Geçmiş olsun abi.
Sağ ol.
Sırtla alın diyorlar da bizim kemerler. Yok yok, bir kişi daha var. Bir kişi daha var ha, şeyde. Burada nerede? Bende o, bende.
Şey oldu.
Nasıl gördünüz?
Şimdi ben böyle geliyorum. Ümit Allah minibüsünden indim. Böyle şey yaptı, geliyor aşağı doğru. Tartışma vardı, bir kartal arabası geçti falan. Ondan sonra biz şey yapınca bizim de arabayı arkadan vurdu ama kim vurdu öyle bayağı karıştı.
Ne kadar araba gördünüz?
Ben önümde aşağı yukarı o an için on on bir tane vardı. Ondan sonra ekte bizim minibüse de vurdular.
Birbirine girdi.
Öyle oldu.
Kaza sonrası ne yaşandı peki?
Efendim?
Kaza sonrası neler yaşandı burada? Kazadan daha sonra.
Vallahi panik olduk. Şeyler vardı, camlardan falan çıkmak istedi köylüler şeyler. Öyle bayağı hüzünlü oldu yani. Ben de bir vatandaş olarak geldim buraya, dedim hani bir şey yardım edebilirse.
Eyvallah.
Kapıyı açabilirsiniz. Hmm. Tamam bak, bir yaslan sen arkana, tamam mı? Arkana yaslan. Tamam, arkana yaslan.
Bey, bu, bunu alalım da bu sıkışık amca zaten hastaneye gidiyormuş sıkışık. Bir tane de amca var, bizde iki tane yaralı var. Tamam, o zaman nerede? Yok biz diğer
Yavaş. Yavaş.
Tamam dön o zaman olduğun yerde.
Teyzeyi bir şekilde atlatacağız.
Dön dön dön. Başka yok değil mi bundan başka? Bu amcayla o amcayı alalım. Başka yok. Tamam başka kalmadı. Şey kimliği bakalım. Şey amcayı alalım.
Kaldırıyoruz mu?
Amca buradaki amca.
Yardım edeceğim. Abi en alttan, en alttan. Tamam. Bir, iki, üç, hadi. Kaldır, kaldır.
Tamam açıldı gelin.
Tamam.
Gel devam et.
Yolla gel.
Görürsünüz yol üstünde mecbur göreceksiniz zaten.